Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle Roblox'ta Blox Fruits oynuyoruz arkadaşlar ve yani kendimizi bir anime savaşçısına dönüştürüyoruz. Bundan bir önceki bu aynı oyunun videosunu izlemediyseniz gerek yok arkadaşlar. Yine ben size oyunu açıklarım. Gitgide güçleniyoruz arkadaşlar. En son ben bu bölgede kalmışım. Her bölgede gitgide farklı bosslar ve güçlü canavarlar var. Onları kesip büyülerimizi geliştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, en son gorillerde kalmıştık hatırlarsanız. Ben de sadece alev büyüsüyle kılıç var arkadaşlar ve ben oyunda daha çok büyücü olacağım için kendimi büyü yönünden geliştirdim. Bakın 50 seviye oldu büyüm, görüyorsunuz. Ve şuradan da biraz gücümü, enerjimi arttırıyorum arkadaşlar. Siz de benden bakarak isterseniz benimle aynı güçlere sahip olabilirsiniz. Evet, mesela burada bir tane maymun var. Bunlar kolay arkadaşlar. Şöyle farklı yeteneklerimiz var. Ben bazılarını açtım, hop. Bakın mesela böyle içinden geçiyorsunuz. Ben bunu pek geliştirmedim, o yüzden az vuruyor. Bakın şimdi hop bam. Böyle vurabiliyorsunuz veya hop şöyle vurup uzağa fırlatabiliyorsunuz. Ama benim en sevdiğim büyü tabii ki de arkadaşlar meyveler oluyor, fruits oluyor. Bakın şimdi hop bum. Gördüğünüz gibi öldü arkadaşlar. Ki bu bir şey mi? Daha bu bir şey değil arkadaşlar. Daha nasıl büyülerimiz var? Şöyle bir gidelim isterseniz. Hop şöyle. Bakın arkadaşlar. Hop bu da var. Hop bum. Güm. Evet, nükleer patlama gibi bir şey ve direkt yok oldu neredeyse. Hop bam. <laughs> Gördüğünüz gibi direkt bir kafa atıyorum, direkt fırlıyorlar. Ben buraları geçtim arkadaşlar. Sizlere öyle hatırlatmak amacıyla gösteriyorum. Tamam. Şimdi bugün sizlerle beraber goril kralı keseceğiz ve diğer bölgelere gideceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda oyunda gemiler var. Gemi satın alabiliyorsunuz ama benim satın almama gerek yok. Çünkü hop bu şekilde istediğim yere sınırsız bir şekilde uçabildiğim için artık istediğim her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bu bölgeye gelelim. Ortadan görevimizi alalım. Bu oyunun ikinci bölgesi bu arada, daha üçüncü, dördüncü bölge falan var galiba. Ben ikincideyim arkadaşlar. Şöyle goril kral görevini alacağım ve goril kralı öldüreceğim arkadaşlar. Şu anda 31 seviyeyim bu arada. Bu videoda bir 40-50 seviye oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle gelin isterseniz goril kralın yanına doğru gidelim. Goril kral yoksa biraz kas yaparız, çalışırız diye düşünüyorum. Evet, goril kral daha gelmemiş. Onlar gelene kadar ben şöyle biraz goril öldüreyim. Evet, şimdi sizlere nasıl hızlı level atlayabileceğinizi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Hangi bölgedeyseniz orada kalın. Şunları kendinize çekin bakın. Hepsine birden saldıracağız. Böyle hepsine teker teker saldırırsanız gelişemezsiniz. O yüzden hepsini teker teker kendinize çekip hepsini bir anda öldürürseniz daha iyi level atlarsınız arkadaşlar. Bakın şimdi hop. Şunları şöyle bakın hop. Biraz canlarını azaltıyorum şu şekilde. Daha sonra elime büyüyü alıyorum. Artık sizin ana gücünüz neyse hop. Gördünüz mü arkadaşlar, direkt hepsi öldü. Bu kadar basit. <laughs> Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Direkt hepsini öldürdüm gördüğünüz gibi. Ve evet, goril kral geldi şu anda. Evet, o büyük savaşa hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Gel buraya goril kral. O gün bugün. Bugün seni takipçilerimin gözü önünde yeneceğim. Aa! Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hop. Nükleer power. Güm. O dünyadan aşağıya düştü. Gördünüz mü? Geri spamlandı. Hop. Hop kaç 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 kaç. Evet, bu saldırılardan kaçmanız lazım. Hop, mermi saldırısı. Güm. Üf, fena vurdum. Nereye gitti lan? Aa, yanımda doğdu. Hile hile hile. Ama saymam ben bunu, saymam. Hop gel buraya gel.
Ve öldü. Evet, böylelikle 32 seviye oldum ve goril kralı öldürme görevini tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu da böyleydi. Okey. Ve oyunda gece oldum. İsterseniz diğer bölgelere geçelim arkadaşlar. Oyunda başka hangi bölgeler var ben fazla bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum o yüzden. Neyse, biraz yeteneklerimizi geliştirelim. Ben yine büyü mü geliştirsem? Defansı da geliştirebilirim. Ya şu Sword'la Gun'a hiç vermeyeceğim. Onlara bakmayın arkadaşlar. Ben enerjiye veririm muhtemelen veya defansa veririm diye düşünüyorum. Defansa vereceğim çünkü yeni bölgeye geçiyorum. Karşıma ne çıkacağını bilmiyorum. O yüzden defansa verdim. Tamam, bunu kapatabilirim abi. Evet, nereye gideceğimi bilmiyorum. Şu karşıda çeşme gibi bir yer var, gördünüz mü? Vallahi neresi olduğunu bilmiyorum. Rastgele oraya gideceğim. Belki de gitmem gereken yer orasıdır arkadaşlar. Gemi satın almama falan gerek yok. Bende direkt uçma büyüsü olduğu için arkadaşlar Firefly, ona direkt gideceğim. Evet, şu karşıdaki yere gideceğim. Orası neresi bilmiyorum. Ben de oyunda yeni sayılırım arkadaşlar. Sadece bir defa oynadım ve bir defa videosunu çektim. Bu ikinci oluyor. Evet, şimdi şu karşıdaki bölgeye gideceğim. Oranın ne olduğunu bilmiyorum. Belki de oyunun birinci bölgesidir. Hiç belli olmaz. Galiba oyunun birinci bölgesi. Ama şu çeşmeli olan yer neresi bilmiyorum. O yüzden oraya doğru gideceğim şu anda. İleride savaş sesleri geliyor. İnsanlar birbirlerine büyü yapıyor sanırsam. Tuhaf tuhaf sesler geliyor. İnşallah bize saldırmazlar. Gerçi bana saldıramazlar. Evet, burası oyunun birinci bölgesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aynen. Oyunun birinci bölgesi. Şurada bir harita olacak. Oradan bakabiliriz. Tamam. Şimdi oyunun ortası burası. Biz buradayız. Biz buraya gittik. Nereye gitmemiz lazım? Kaleye gitmemiz lazım. Biz 15 artıyız. Biz 30 artıyız şu anda. 32 seviyeyiz. Şuraya gitmemiz lazım. Üzerinde bayrak olan bir kale. Yani şurası. Aynen. Evet, gördünüz mü? Bakın biz buradaydık. Ormana geçtik. Gorilleri öldürdük. Oyunu kazandık. Şimdi sırada burası var. Galiba. Aynen, değil mi? Ha, biz buradaydık. Buraya gittik. Tamam. Aynen şuraya gideceğiz. O zaman şu karşıdaki kaleye doğru gideceğiz arkadaşlar. Normalde buradan gemi falan satın alabiliyorsunuz ama ben almayacağım uçma büyüsü sayesinde. Bu arada büyülerin nasıl satın alındığını falan da göstereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Yavaş yavaş, tamam. Neyse, o zaman buraya gitmek biraz uzun sürecek gibi. Ben şuraya gidince videoya devam ederim. Sizlerin canı sıkılmasın. Hemen şuraya gidince videoya devam edeceğim ben. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz. Şu anda geldim sayılır, şöyle uçarak geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bayraklar var ve kale haritası, yani yeni harita burası oluyor sanırsam, bilmiyorum. İnşallah burasıdır, yanlış gelmek istemiyorum ya. Anladığım kadarıyla burası, çünkü burada bir beyaz bayrak var. Sanırsam burası kale oluyor arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Ne var burada? Korsanlar. Evet, 35 seviye korsanlar var. İyi vuruyor ha. Oğlum sen hayırdır lan? Hop güm. Öldü mü lan? Aa, denizden aşağıya fırlattım, dur. Hop katana. Evet güzel, bayağı saldırdım. Hop güm. Hop bu. Evet, direkt seviye atladım yeni düşmanlar olduğu için. Evet, bir sonraki bölgemiz burası arkadaşlar. Burası neresi oluyor? Görmüş olduğunuz gibi şey burası ya. Korsanların bir adası. Bu kim? Aa, bu bossmuş. <gasps> Abo, Boss'muş bu. Lan o çok güçlü. Bu çok güçlü. Kaç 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 kaç. Bu çok güçlü. Abi gelir gel. Oo, büyü de atıyor. Direkt bunu kesmeyi deneyeyim mi? Belki kesebilirim lan. Aynen, bölgeye yeni geldim, direkt bunu keseyim, hayvan gibi level atlarız arkadaşlar, bir şey değil mi? Nereye fırlattım ben onu? Oha, bir vurdum uçtu. Nereye uçtu bilmiyorum ama. Ha, arkamdan ışınlanmış. Neyse dur. Hazine sandığını çalayım da ben bunu öldürürüm, dur. Geliyor arkamdan değil mi? Dur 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 dur, bekle. Korsanların kralını öldürmeyi deneyeceğim şu anda. Hiçbir yeteneğim olmadan. Aslında yeteneğim var da eksik. Hop şöyle vursam. Güzel, canı gitti. Sıkıştı oraya galiba. Hop şöyle vursam. Aşağıya uçtu galiba. O bayağı uzağa uçtu ya. Nerede o? Bayağı uzağa fırlattım. Öyle bir büyü yaptım ki. Nereye gittiğini görebilen var mı? <laughs> Öyle bir vurdum ki toz duman oldu. Aa, ne oluyor? Nerede? Ben niye göremiyorum ya? Nereye gitti bu? Bana bir büyü yaptı da nereden yaptı göremedim. Allah Allah. Evet arkadaşlar, öyle bir vurdum ki yamuldu. Nereye gitti şu anda bilmiyorum ya. Abi çok saçma. O kadar vurdum ama kayboldu. Vallahi kayboldu. Öyle bir vurdum ki yok oldu. Duman oldu arkadaşlar. Neyse, gelin biz yeni büyüler satın alalım. Ben daha önce hiç büyü satın almadım. Bana Enes vermişti arkadaşlar. Şurada shop diye mağazamız var. Buradan kılıç satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bakayım burada ne var. Aynen. Burada çift katana falan filan satın alabiliyorsunuz isterseniz arkadaşlar. Ben almayacağım. Çünkü ben büyücüyüm arkadaşlar. Ben büyü seviyorum. Kılıç falan bana göre değil. Yani kılıçla saldırabilirsiniz, savaşabilirsiniz tabii ama ben büyüden taraftarım. Büyü her zaman daha güçlüdür arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, buradan bot satın alıyoruz. Buradan spawn point'i belirleyelim. Bu ne demek? Öldüğünüz zaman burada doğmanıza yarıyor. O yüzden burayı açtım şimdi. Buradan da görev alıyorsunuz muhtemelen. Görev almayacağım. Ben sadece şu anda büyülerimi geliştirmek istiyorum. O yüzden büyü satıcısını bulmam lazım. Şöyle bir uçalım, büyü satıcısını arayalım isterseniz. Şurası kılıç satıyordu galiba. Dur bakalım, büyü satıcısı nerede buranın? Şurası olabilir mi? Bakalım bir şurada inelim. Bu bakayım bir zengin adam diyor. Neymiş bu bakalım. Hop. Aa, bir şey demiyor. Konuşmayı deneyeceğim. Get lost. Kaybol gözümün önünden diyor. Aa, kibirliğe bak, gözümün önünden kaybol diyor. Konuşma benimle diyor. Oğlum ağzının üzerine bir vururum var ya senin. Sen nasıl SK'da King'e gözümün önünden kaybol dersin? Neyse, ben buranın büyücüsünün nerede olduğunu bilmiyorum. Zaman kaybolmasın. Bulduktan sonra videoya devam edeceğim. Gelin yeni büyüler satın alalım arkadaşlar. Evet dostlar, devam ediyoruz. Araştırdım ve üzgünüm, maalesef burada büyü satıcısı yokmuş. İkinci o maymunlu harita var ya, orada varmış. Ben de dedim ki burada biraz gelişelim, oradan daha sonra büyü satın alırız. Şimdi buradaki görevleri yapacağız o yüzden sizlerle beraber arkadaşlar. Buradan kılıç falan almayacağım bu arada. Ben büyücüyüm abi. Kılıçla falan işim yok şimdilik. Belki ileride çok profesyonel olursam yeni kılıçlar alırım ama önce ben büyüyü geliştirmek istiyorum. Evet, şuradan görevleri alalım. Birinci görevden başlayacağım arkadaşlar. Önce korsan öldüreceğiz. Aynen öyle. Evet, 30 level gerekiyormuş. 8 tane korsan öldür. Öldürürsen sana 3000 dolar veririm diyor. 10.000 de XP veririm diyor. Tamam dedim abi. Okey. Benim 8 tane korsan öldürmem lazım. Tamam, şöyle yapıyoruz. Aynı taktik. Hop, bir tanesini vurdum. Geldim arkadaşlar, hop bir tanesinden daha vurdum ensesine. Hop, evet, burada bir tane daha var. Burada bir tane vurdum. Gelin abi buraya, hop burada bir tane vurdum. Hepsi bir araya geldi mi? Çok güzel. Hop boom. Şöyle bir tane bir. Hop Gum. Şöyle iki. Hop. Bum. Oy oy oy, bekle sakin. Tamam güzel, canları azaldı. Hop şöyle de son. Öldüler mi? Ölmediler mi? Hop oh, fırlattım ama ölmediler, dur hop. Şimdi öldüler sanırsam. Evet güzel. 4 tanesini böyle öldürmüş oldum herhalde. Aa burada da var bir tane. Dur bakalım hop. Bam. Şunu şöyle bir tane vuralım. Kilimi çalacak değil mi? Çalmadı. Allah Allah, iyi iyi. Kilimi çalmıyorlar, tamam güzel. Hop güzel. Öldürdüm, çok iyi aynen. <laughs> Bu adam bana gıcıklık vermeye geldi muhtemelen ama çok fazla gıcıklık vermeye çalışırsa başka bir server'a geçerim, sıkıntı yok. Evet şu anda 3 tane korsan öldürmüşüz. Geriye kaldı. Aynen az kaldı arkadaşlar. Birkaç tane daha öldürürsek görevi yapıyoruz. Her görevi sadece bir defa yapacağım. Siz videoyu fazla sıkıcı izlemeyeceksiniz arkadaşlar. Önce korsanları öldüreceğim. Gitgide seviyemiz arttığı için daha zorlu görevleri yapacağım sizlerle beraber. Hop aynı taktik. Boom. Hop hop bam. Hop hücum. Uy güzel vurdum, dur. Bazılarının canı gitmedi ama olsun. Tamam çok iyiyiz. Bayağı iyiyiz şu anda. Her yeri tozu dumana boğdum ama bu korsanlar hepsi yere yapıştı baksanıza. Korsanların hepsi yerde. Neyse dur. Bekle toplansınlar bir araya. Hop. Öldü. Çok iyi. Hop bekle devam ediyoruz. Jump. Hop. Ya. Hop bekle. Boom. Evet bayağı bir öldürdük sanırsam şu anda. Oh çok iyi. Baksanıza yeniden doğup doğup duruyorlar. O haritanın dışına fırlatıyorum durmadan galiba. Hop bu da gitti. Hop gel buraya gel. Hop cia. Hop. Bam güzel. Hop ben full büyü geliştireceğim için büyüyle öldürüyorum arkadaşlar. En son vuruşa baksanıza korsan nasıl fırladı. Bam. Ve öldü. Geriye bir korsan kaldı. Onu da öldürürsem birinci görevi tamamlamış olacağım arkadaşlar. Hop şöyle. Cia. Hop gel buraya gel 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 gel. Yere nasıl yapıştı bak, yere nasıl düştü görüyor musunuz? Hop bam hop bam. Yerden bak yerden kalkamıyor. Öyle bir dövdüm ki yerden kalkamadı korsan, gördünüz mü arkadaşlar? Büyüyü ben bu yüzden seviyorum. Büyü en iyisi abi. Evet birinci görevi bu şekilde yaptık ve an itibariyle 35 seviye olduk arkadaşlar. 35 seviye çok iyi. Çok iyi abi, 35 seviye olduk, 30 binde paramız var, gayet iyi. Tamam şimdi geleceğim. Neredeydi o? Şuradan aynen ikinci görevi alacağım abi. İkinci görevimiz neymiş? Brute. Brute ne diyor? Evet 40 level gerekiyormuş. Ben 35'im. Gene de yapabilirim, kendime güveniyorum arkadaşlar. 3500 dolar verecek. 18.000 de XP verecekmiş. 10 tane Brute öldürmemi istiyor. Brute'un ne olduğunu bilmiyorum. Ha görevi açamıyorum ama. Aynen. O görevi açabilmem için 40 seviye olmam lazım. Tamam ben hemen buradaki korsanları kesip gelişip 40 seviye olup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar biliyorsunuz normalde benim korsan öldürüp seviye atlamam gerekiyordu. Size de öyle demiştim ama şu an hala 35'im. Benim aklıma bir çılgınlık geldi. Güçsüz olmama rağmen oyunun en güçlü korsanlarıyla savaşacağım arkadaşlar. Şurada bakın liderleri var. Bunun seviyesi sanırsam en güçlüsü. Bakayım bir kaç seviye? 50 seviye falan bu herhalde arkadaşlar. Tam göremedim. Bir bakayım. Evet 55 seviye boss bu arkadaşlar. Baya güçlü bir şey. Bunu kışkırtacağım. Hop şöyle bununla savaşa. Bakın baya canımı götürdü, gördünüz mü? Manyak savaşıyor. Ben bununla savaşacağım arkadaşlar. Uzaktan böyle vura vura bunun sinirini boza boza öldüreceğim arkadaşlar. Ama çok uzağa fırladı baksanıza. Bir koydum nereye gitti ta. Çok uzağa gidiyor. Dikkatli savaşmam lazım o yüzden. Hop. Baksanıza bana kılı. Aa neler yapıyor bana, gördünüz mü?
Yapabilir miyim sizce? Ben bunu öldürürüm bence, dur. Aa baksanıza, dodge'laya da biliyor. Hop oğlum sen hayırdır lan. Bekle şöyle eve doğru fırlatalım da fazla uzağa fırlamasın. Heh, çok fırlamadı galiba, bakayım. Ya gene kayboldu, bir vurdum uçtu gene ya. Nereye gitti bu? Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum ama ya. Adama bir tane vuruyorum direkt kayboluyor. Ben bunu daha önce de kesmeyi denemiştim. Gene aynı şey oldu. Nereye gitti bu? Aha burada bir yerde sanırsam. Evin içine mi girdi acaba? Aa orada sıkışmış. Aa sıkışmış. Dur bir, ben bunu buradan döverim. Duvarın içine sıkışmış. Ben bunu buradan dövebilir miyim? Arkadaşlar duvarın içine sıkıştığı için buradan rahatça dövebilirim şu anda. Oyunu bug'a soktuk. Çok iyi. Orada mı hala? Bakayım. Aa, kara büyü öğretmeni mi var orada? Kara büyü öğretmeni gibi bir şey gördüm ben orada. Aa selam. Ne bu? Ben bunu yeni gördüm. Dur bakayım neymiş bu? Yo. Aa konuşalım. Ne diyor bu? Aa arkadaşlar bayağı para istedi. Bu arada boss'u öldürdük saydık. Yani tamamladık arkadaşlar. Durun bakayım. 150 bin dolar istiyor arkadaşlar. Aynen. Aa evet arkadaşlar, özel bir taktik gösteriyor bu. Ama karşılığında 150 bin dolar istiyor. Buna 150 bin dolar verirsek galiba bayağı güçlü olacağız, bilmiyorum. Neyse tamam, ben şimdi kralı kesmeyeceğim. Krala hiç bulaşmayacağım çünkü kesemiyoruz. Durmadan benden kaçıp kaçıp duruyor arkadaşlar. O yüzden ben bir en iyisi 40 seviye falan olayım, öyle devam edelim. Yoksa bayağı sıkıntı çekeceğiz. <laughs> Tamamdır, hadi devam. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz. Şu anda 40 seviye oldum ve bayağı bir yetenek de açtım arkadaşlar. Mesela normal şöyle saldırı vardı ya, artık yere de vurabiliyorum şöyle güm diye, bayağı yeni yeteneklerim açıldı. Bu oyun böyle arkadaşlar, yavaş yavaş yetenek falan geliştiriyorsunuz. Bu videonun sonunda yeni bir büyü açacağım muhtemelen ve diğer videolarda onu kullanırım. Daha güçlü bir büyü diye düşünüyorum. Evet şimdi bir sonraki ikinci görev Brut'a geçiyoruz arkadaşlar. 10 tane Brut öldürdü. Brut'un ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şu ilerideki ellerinde dikenli sopa olan arkadaşlar galiba, ben de tam bilmiyorum da. Şöyle bir gideceğim. Orada boss mu var? Yukarıda boss var galiba. Dur bakalım. Ben bir boss'a tekrar saldırmayı denesem bilmiyorum. Ben bir kaşındım arkadaşlar. Bir durun, tekrar boss arayacağım ben. Bakalım bulabilecek miyim? Dur. <laughs> Şurada boss var mı abi? Yok ama sandık var. O sandığı alırım. Şöyle alalım, güzel. 1000 altın çok iyi. Şöyle etrafta gezelim, belki boss varsa yine saldırmayı denerim arkadaşlar. Boss yoksa da boş verelim abi. Aynen, boss yok, boş ver, boş ver, boş ver. Evet bir sonraki bölgemiz burası arkadaşlar. 45 seviye bu. Bir vurmayı deneyelim. Evet can götürüyor, bayağı götürüyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben ne yapacağım? Gene aynı taktik arkadaşlar. Ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, uzaktan vurduğunuz sürece hiçbir şey olmaz, anladınız mı? Yani bayağı güçlüler bu arada, bayağı canımı azalttılar, onu fark ettim. Evet güzel. Bayağı bir sayılarını arttıralım. Hepsini bir arada kesersem daha iyi olur arkadaşlar. Direkt seviye atlarım. Ama canımı bayağı azaltıyorlar lan. Onu fark ettim. Bayağı güçlüler. Evet şöyle bir uzaklaşalım iyice. Hop şöyle teker teker vuralım. Hepsini bir arada toplamaya çalışacağım arkadaşlar. Hop. Hop. Aa yok oldular lan. Niye yok oluyor bunlar? Aa fark ettiniz mi? Birisi yok oldu. Neyse. Tamam yavaş yavaş keseceğiz o zaman. Ben yapacak bir şey yok. Evet canım bayağı azaldı bu arada. Beni her an öldürebilirler. Hop şöyle ben bir uzaklaştırayım şunları. Heh tamam güzel. Bu kadar da uzaklaştırmak istememiştim ama adam fırladı, dünyadan aşağıya fırladı. <laughs> Neyse dur. Hop boom.
Hop güzel. Oy vurma, sakın vurayım deme. Sakın vurayım deme. Hop bam. Oh güzel. Bir tanesini öldürebildim sonunda. Tamam durun. <laughs> Geliyorlar geliyorlar. Dur. Hop. Hücum. Güzel. Hop çok iyiyiz tamam. Ninja skill'leri. Hop. İşte bu. Hadi bakayım. Ne oldu lan ha? Beni mi öldüreceksiniz? Bam. Güzel. Öldürebilirler bu arada. <laughs> Güçlüler çünkü, dur. Hop bum. Evet güzel, bayağı bir seviye atlamış olduk herhalde. Kaç tane öldürdük? Daha 3 tane öldürebilmişiz. Durun bari yeteneklerimizi arttıralım da arkadaşlar bir işe yarasın. Ben full buradan Blox Fruit'e vereceğim. Umurumda değil abi, çünkü bu benim en sevdiğim büyü arkadaşlar. Yani ben büyücü olduğum için full büyüye vereceğim. En iyisi yani tek bir şey üzerinden ilerlerseniz hedefiniz sabit olursa daha iyi olur. Gerçek hayatta da bu geçerlidir bu arada, onu da söyleyeyim. <laughs> Eğer bir meslek hedefiniz varsa sabit olsun, anladınız mı? Bu da onun gibi bir şey. Neyse tamam, dur bakalım şöyle şunları bir seçelim. Hop. Hadi bakalım gelin buraya. Evet bakalım daha güçlü vuracak mıyım? Çünkü seviyesini arttırdım. Evet daha güçlü vuruyor fark ettiyseniz. Bu. Oy iyi vurdum. Uçtular mı? Oy ta nereye fırladılar baksanıza. Abi büyücülük candır ya. Ben harbiden full büyücü olarak oynayacağım bu oyunu. Aşırı eğlenceli. Diğerlerini de denerim, merak etmeyin arkadaşlar. Çok isterseniz valla yorumlarda falan. Diğerlerini de dene derseniz denerim arkadaşlar. Hop. İşte bu. Bekle. Hop bekle. Bam. Güzel, öldü bu. Sıra şunda. Hop onu fırlat abi ya. <laughs> Adamı fırlattım. Nereye fırladı o? Arkamı ışınlandı. Hop şu. Yumrukla öldüreyim mi bunu? Bunu boksla öldüreceğim. Hop güm. Ne oldu lan ha? Tırşınk tırşınk tırşınk. Öldürdüm tamam. Çok iyi. <laughs> Aynen. Hadi bakalım. Evet 6 tane öldürmüşüz. Geriye 4 tane kaldı. 4 tane daha öldürürsem bu görevde yapmış olacağım. Hop gel buraya gel. Hop gel buraya. Hop hop. Tamam vurdum, çok iyi. Şöyle hepsini bir arada toplayalım da arkadaşlar. Hepsini bir arada öldürünce bildiğiniz gibi daha rahat oluyor. Bir de bu görevi yapınca alacağım XP sayesinde bayağı bir seviyede atlamış olacağım zaten. Bir de o da var arkadaşlar. Bunlar kaç tane? 4 tane. Bunların hepsini öldürürsem görevi yapmış oluyorum. Şu an şöyle bir içlerinden geçelim arkadaşlar. Hop bir de şöyle bir air slash. Ha tamam çok iyi. Hop şöyle yapalım. Abi geldiler. Öldüm. Vallahi öldüm arkadaşlar. Öldüm be. Abi ilk defa videoda, şu oyunda videoda öldüm, inanamıyorum. Neyse dur. Uçarak hemen gideriz zaten. Canları yenilenmiyor arkadaşlar. <laughs> Neredeydi onlar? Onlar neredeydi? Siz kime daldınız lan az önce? Oğlum siz kime vurdunuz lan? Siz kime çattığınızı bir daha dövüyorlarmış düşünsenize. Hop lan bir daha dövecekler dur. <laughs> Ca tamam dur bekle, sakin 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 dur. Hop yavaş yavaş öldürelim. Yavaş yavaş öldürelim. Böyle olmaz çünkü. Heh tamam güzel. Hop bum. Denizden aşağıya attım. Öldü mü? Ölmüştür herhalde. Ah öldü aynen. Ne yapıyorsun lan? Buraya gelmiş. Dövdüm. Meydan dayağı attım. Güzel. Geriye 2 tane kaldı. 2 tane daha öldürürsem görev bitiyor arkadaşlar. Gitgide zorlaştı, fark ettiniz mi bilmiyorum ama ya bayağı zorlaşmaya başladı. Başta her şey çok kolaydı ama şimdi bayağı bir zor olmaya başladı arkadaşlar. Neyse şu ikisini de öldürürsem görevi yapmış olacağım. Siz de daha fazla izlemezsiniz zaten arkadaşlar. Diğer bir sonraki göreve geçerim ben, merak etmeyin. Hop bam. Hop hayır. Abi çok fena vuruyor ya. En iyisi büyücülük abi. Ben full büyü yaptığım için full büyüyle devam edeceğim. Bam. Şöyle yapsam. Denizden aşağıya fırladılar değil mi? Aynen. Aynen birisi şurada. Dur onu öldüreyim ben. Hop.
Bam. Hop güzel, bu öldü. Geriye bir tane kaldı, onu da öldürünce çok iyi olacak. Aa, arkamdan geldi şerefsize bak. Arkamdan geldi. <laughs> Ölüyordum az daha. Neyse dur, o şuraya gelecek. Şunu da öldürürsek hop. Oh be, evet, böylelikle arkadaşlar 42 seviye olduk ve bayağı bir seviye atladım arkadaşlar. Şöyle ben defansımı arttıracağım. Defans lazım, felaket defans lazım arkadaşlar, yetmiyor. Vallahi canımı o kadar azalttılar ki yetmiyor arkadaşlar. Bakayım vurabilecek mi şimdi, vur bakayım bana. Aa, hala vuruyor lan. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. <laughs> Neyse tamam, bir sonraki göreve bakalım. Şurada kral mı var? Arkadaşlar kralı öldürmeyi deneyelim mi? Haydi tamam, bu videoda kralı öldürmeyi deneyelim, sonra da videoyu sonlandırırız. Tamam, ben direkt hiç sizi bekletmeyeceğim. Bir YouTuber olarak hiç sizin canınızı sıkmadan direkt en güçlü kişiye saldıracağım. Bakalım öldürebilecek miyim? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Önce biraz bekleyeceğim, canım da olsun. Bir 250 canım olsun. Sonra şuradaki krala saldıralım. Eğer öldürürsek onu var ya, bayağı güçlü oluruz arkadaşlar. Tamamdır. Ben biraz bekleyeceğim, canım da olsun. Canım dolunca bu krala saldıracağız. Hadi bakalım, inşallah öldürebilirim. Evet arkadaşlar, canım neredeyse doldu sayılır. Tamamdır. O zaman gelin şu kralı öldürelim. Bu sefer o uzağa fırlatma şeyini kullanmayacağım, yoksa kral kayboluyor. Yavaş yavaş canını azalta azalta öldüreceğiz. Hadi bakalım. Kral, ne haber? Kral. Aa, geliyor. Kral selam. Tipe bak lan. Aa, tipi de korkunçmuş ha. Hop. Cam. Selam kral. Nasılsın canım? Kralım benim. Canı gitmedi lan. Kral. Lan kralın canı gitmiyor. Niye? Aa, o kadar mı güçlü bu? Dur bakayım. Hop şöyle vursam. Aynen güzel. Böyle böyle canı gidiyor bunun. Tamamdır. Hop. Şöyle bir tane vursam, uzağa fırlatsam. Hop. Hop. Ay çok güçlü bu. Hop yavaş lan. Hayırdır. Hop. Aa, 86 can kaldı, dur. Bekle aa, manyak bu, manyak bu arkadaşlar. Hop hop, hayırdır lan. Of güzel, dur bekle. Bir tane de şunu at. Ha, buna kılıçla saldıramıyorsunuz. Bunun özelliği bu sanırsam. Buna kılıç saldırıları işlemiyor arkadaşlar. O yüzden kılıççıysanız buna ben bu yüzden büyücüyüm. Bir tane şundan vursam bir şey olmaz herhalde. Nereye gitti? Abi gene mi fırladı? Ya bunu kullanmayacaktım ben ama ne bileyim. Aa, buradaymış, tamam. Buldum buldum buldum. Aa, korsanlarla işbirliği yapıyor. Dur, beni öldürmeye çalışıyor. Bekle. Aynen, canı az kaldı. Tamam, ben bunu bu videoda öldürürüm. Ben bunu bu videoda öldürürüm. Dur, canı bayağı az kaldı çünkü. Bayağı az kaldı canı, dur. Gel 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 gel, hop. Bir daha vurayım şundan. Tamam çok iyi. Hop abi, oha. Çok fena vurdu, çok fena vurdu, dur. Sıkıştıralım onu oraya. Bekle, sıkıştı oraya, tamam çok iyi. Bekle abi, bu manyak. <gasps> Oha, öldürdü ama canı az, dur ben bunu öldürürüm. Abi öldürdü beni ya, görüyor musunuz? Nerede o? Aha burada. Selam, yeniden doğdum. Hey, görüşürüz. Ve öldürdüm. Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Evet güzel, kral öldürmeyi başardım. Evet, beni biraz dövmüş olabilir arkadaşlar ama sonuç olarak bu bir kraldı ve ben onu öldürmeyi başardım. <laughs> Neyse tamam. Son olarak bir tane daha korsan öldürelim de bari 43 seviyede bitirelim videoyu. 43 seviye olayım. Hop bam. Hop ça. Gel dayak atacağım sana, gel. Meydan dayağı. Hop Allahu Ekber. Güm. Gel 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 gel, hop güm. Bam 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 bam. Evet güzel. <laughs> Korsana meydan dayağı atarak bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.